Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımızda İbo var. Evet, yanımızda bir eleman daha var.
Selam.
Evet, Nurselam. Evet, şimdi ne oynayacağız?
Hepimiz 3C'deniz.
Evet, niye bütün bilgileri verdin? Aa, neyse siz anladınız. Şimdi arkadaşlar amacımız en çok, bir dakika şunları aç, yanlışlıkla şey oldu. Şimdi en çok öldüren kişi, tamam mı, botları kazanacak. Anladınız?
Anladım.
Anladınız, evet. Sevme sıralamasına göre gidiyor arkadaşlar zaten.
Ne sıralaması?
Sevme sıralaması.
Sen.
İlk önce ben, sonra İbo, sonra Nurselam 3.5. Öyle işte. Şimdi evet.
Back on the grind.
Oha, direkt oluyor ya.
Abi onu bunlar yapıyor bu arada.
Adam biz lan hipomatan.
Tamam.
YOLO!
Gelin lan buraya. Atmayacağım. Uzatacağım ben. Neden? Oğlum. Aa. Ya da atacağım. Atamam. Ya mermi çok kolay abi. Uy, uy.
Boring.
Atma, sakın atma. Senin ben ağzına tüküreyim. Evet, geliyorum bebeğim. Öldürdün mü lan, gözükmüyor ya. Neyse herhalde. Merhaba abi. Bir kişi öldürdüm. Boş yere gelsen kaldır. Ellerimden tutan ağzımdan. Oh, sizi çok seviyorum. Bu golle sizin adınıza gelsin bebeğim. Kaç kişi öldürdü? Hop. Yok hayır, gitmiyoruz. Sakın. Gel. Rekorum galiba 3. Öyle düşünüyorum. Anneciğim, Nurselam'a iyi davranıyoruz ama haksızlık var burada. Nurselam'a iyi davranıyoruz anneciğim. Haksızlık var. Hem de çok iyi davranıyoruz Nurselam'a. Arkadaşlar Nurselam'a çok iyi davranıyoruz. Hemen anne şuna şikayet ediyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nurselam korkak mısın ha? Biz seninle güzelce oyun oynuyoruz. Sen bizimle güzelce oyun oynuyorsun. Ya güzelce oyun oynuyorsun.
Annem çağırdı.
Annem çalmadı mesela.
So much try
Ya
Sen seni biz doğardık.
Sen öttün.
Ben senden Daha iyi duyuyorum.
Sen anneni öttün.
Kazandınız.
Evet, bakalım rekorum kaçmış.
İstediğimiz haritayı seçelim.
Yok, Edgar.
Tamam. İstediğimiz haritayı seçelim hadi.
Peki.
Kaçın! Kaçın geliyor.
Ya bir iyi boş. Bir dakika, sana kolaylık olsun. Şunu bir kapatalım. Heh, tamam. Şimdi bebeğim, ne yapıyorsun? Oo, senin karşına biraz güçlü rakipler gelmiş.
Back on the grind.
Alın bana. Ay ölün. Yaşasın. Ultim olmuyor ya. İlk golümüzü yedik. Sanıyorum.
I could do this if I wanted to.
Al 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 al.
Güzel abi, niye bakıyorsun bebeğim? İstiyorsan adamın içine gel, istiyorsan adamın beynine gel. Ne anladım ben?
So awesome.
Bunu şimdi leş aldım.
Bence bu atma. Yani Ya botların yapmasını bekleme, ben söyleyeyim mi?
Touch the scar.
Çünkü daha çok öldü.
Hadi lütfen hadi.
I could do this if I wanted to.
İlk alın oyunumuzda sadece yapmamız gereken şeyler adamları öldürmektir.
I'm lagging.
Gel gel gel.
So unfair.
Atma. Oo.
Şimdi birazdan.
Boring.
Öldürün.
Don't touch the scar.
Acaba kaç kişi öldürdüm? Ben sayacağım. Bir kişi öldürmüştüm. Ya da iki. Ben sayacağım. İki.
This is so lame.
Kimse.
Kim çalıyor bilmiyorum ki. Bu Çok kötü bir şey yaptık ya.
This is so lame.
Neden?
Galiba mesela
Ew.
İki ay.
So lame.
At.
Atsın mı? Atsın. Ya mal.
Ne
Aa, sen kupa motoruna baksana. Bu bırakmasın
I'm lagging.
Bu sırada ikimiz İbrahim'le biz bot olsaydık biz.
This is so lame. Leave me alone. So unfair.
Üç oldu.
Abi. Orada gol atabilirdim orada.
Back on the grind.
Hayır. Hayır. Yapamazsam ya. Çok
Elif 4.
Elif. Senin ekran 8'de. Sen yapmadın.
5'te 5 bu. Galiba.
Kaç kişi? 1, 6, ay 9.
Hayır oğlum.
9.
Ölür ölür.
Elif. 6 kişi öldürdüm. Elif. Rekor bende. Nurselem hadi. Sıra sende.
Ya arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Özür dilerim. Özür dilercesine. O zaman sizi çok seviyorum ve görüşürüz. İbo maalesef Nurselem maalesef oynayamayacak. O zaman sizleri çok seviyorum.
Elif şuradaki.